Merhaba arkadaşlar, Müzik Hocası kanalının Ne Çalsak serisinde bugün yine sizlerden gelen bir isteği gerçekleştireceğiz. Bu arada uzun zaman oldu, çekim yapamadık hayli bir zaman ve görüşemedik. Yeniden çekimlerimiz başlıyor. Yine istekleriniz doğrultusunda şarkılar, eğitim videoları ve farklı projelerle yine sizlerle birlikte olacağız. Biraz kilo aldım gördüğünüz gibi. Arkadaşlar hemen yeni projemizden bahsetmek istiyorum. Bu dönemde online dersler, Zoom üzerinden online dersler ve keman atölyesi yapmayı düşünüyoruz. Bununla ilgili de önümüzdeki bölümlerde ayrıntılı bilgiler vereceğiz. Şimdiden sabırsızlandım, sürprizi size hemen vermek istedim. Çok yakında birlikte olacağız Zoom üzerinde, daha canlı diyelim, daha karşı karşıya olacağız sizlerle. Keman öğrenmeniz için her zaman dediğim gibi elimden geleni yapacağım, yapıyorum. Sonuna kadar destekçinizim arkadaşlar. Evet, bugün istediğiniz şarkı, sizin istediğiniz şarkıyı Bu Şehir Girdap Gülüm adlı şarkıyı öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen ekrana dönüyoruz arkadaşlar. Her zaman dediğim gibi şarkıyı çalmadan önce sol anahtarı ve ölçü sayısının arasındaki bölüme, yani donanım bölümüne bakıyoruz. Ve bir tane diyez gördüm. Sadece fa diyez var şarkı içerisinde. Şarkımız Si'de bitiyor. Yani karar sesi Si arkadaşlar. Bu ne anlama geliyor? Şarkımız Kürdi makamında bir şarkı. Ee, Si notasına, yani Si'ye transpoze edilmiş şekliyle yazdım. Çünkü daha rahat bir pozisyon sizin için. Orijinal tonu bu olmayabilir bu arada. Evet, şimdi hemen inceliyoruz. Yine benim yöntemim her zamanki gibi cümle cümle ya da ölçü ölçü ilerlemek. Notaların kolaylığına göre tabii ki bakıyoruz. Başta bir sus var, bir vuruşluk Es. Notaları okuyalım. Arkadaşlar bu arada lütfen nota okumaya çok önem verin. Nota eğitim serimizi takip edin. Nota eğitim serisinin yeni videoları da gelecek bu arada. Ee, o yüzden altlarına artık isim yazmıyoruz biliyorsunuz. Hemen birlikte okuyalım. Sus var, bir vuruşluk. La, si, si, si. Tekrar yarım vuruşluk notalar var. La, si, do, si, si. Bu iki si'yi birleştirdik uzatma bağıyla. Ee, bunu tek bir si olarak da çalabiliriz arkadaşlar. La, si, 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 la, si, do, si olarak çalacağız. Şimdi bunu keman üzerinde nasıl çalındığını hemen gösteriyorum arkadaşlar. La notası boş tel zaten. Si, la telinin birinci perdesi, yani tam buraya basıyoruz birinci perdeye. La, si, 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 la, si, do ikinci perdeye değil arkadaşlar. Çünkü bu do diyezdi. Do notası, yani natürel do, si'nin yanında. Bu çok önemli. En çok yapılan hata do deyince ikinci perdeye basmanız. Bu do diyez, bu do arkadaşlar. Lütfen buna dikkat ediniz. La, si, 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 la, si, do, si. Çalarak gösteriyorum.
Şimdi burada yayımı nasıl yapıyorum? Daha önceki videolarda çok yaydan bahsetmemiştik ama çok soruyorsunuz. Hocam burada yayı bağlı mı çalayım, ayrı mı çalayım? Aslında serbest yay tavsiye ediyorum. Çünkü e, anlatımlarımda yay konusuna da girersek daha çok kafanız karışacak. E, bu tarz ayrıntılar için zaten işte o projemizde bahsettiğimiz e, keman atölyesinde biraz daha ayrıntılara gireceğiz arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi takip edin, keman atölyesine mutlaka katılın. Şimdi o yüzden yayı yine serbest bırakıyorum. Size bırakıyorum yay konusunu. Ee, ben yine bağlı çalacağım yerlerde bağlı çalacağım tabii ki. Tekrar yaptık. La, si, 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 la, si, do, si. Çaldım. Bir kere de sessiz konuşmadan örnekliyorum. Evet. Bu bölümü her zaman dediğim gibi videoyu durduruyorsunuz. Buraya kadar çalıştık. Doğru çaldıktan sonra devam ediyoruz. Şimdi diğer bölüme geldik arkadaşlar. Yine bir sus var. Şu iki ölçüyü çalmıştık. La, do, si, la, sol, fa. Bakın hepsi yarım vuruş. Demek ki burayı biraz hızlı çalacağız. La, do, si, la, sol, fa, sol. Üç vuruşluk sol. Uzatıyorum. Sus da var. İsterseniz bunu dört de çalabilirsiniz. Ee, yani şu ölçüde dörde kadar saymamız lazım. La, do, si, la, sol, fa, sol. Hemen kemanda gösteriyorum. La boş tel. La, do, si, la. Re teline geçtim. Üçüncü perde. Sol, fa diyez. İşte burada fa'yı diyez olduğu için ikinci perdeye basıyorum. La, do, si, la, sol, fa diyez ve sol. Üç vuruş uzattım. Yine çok sorulan bir soru var. Hocam üçüncü parmağa basma, diğerlerini kaldırırsam olur mu? İşte siz hepsini basıyorsunuz. Buna parmak tutma deniyor arkadaşlar. Bu da doğru. Bu da doğru. Benim tavsiyem keman çalmaya yeni başlayan kişilerde parmak tutma çok önemlidir. Üçü basıyorsanız hepsini basın. Ha, bu sizi çok zorluyorsa sadece üçüncü parmağa basmanız da yeterli. Ama buna gayret gösterirseniz, yani parmak tutmaya gayret gösterirseniz daha iyi olur sizin için teknik açıdan. Evet, hemen notayı bir hatırlıyorum tekrar. La, do, si, la, sol, fa, sol çalacağız. Çalarak gösteriyorum. La telinde la, do, si, la, re teline geçtim. Sol, fa diyez, sol. Bir kere de yine konuşmadan çalıyorum.
Evet. Buraya da çalıştık. Çalıştıktan sonra ne yapıyoruz? Bu satırın tamamını çalıyorsunuz arkadaşlar. Ben neden şarkıların tamamını çalmıyorum? Biliyorsunuz ki telif hakkı olduğu için şarkıların tamamını YouTube videolarında çalmıyoruz ama Instagram adresimizde şu an yönetmenim aşağıya bırakacak adresi Müzik Hocası alt tire yetmiş dokuz adresi, adresinde arkadaşlar şarkıların tamamını video olarak yayınlamayı düşünüyoruz. Bilginiz olsun. Evet. Hemen geçtim ikinci satıra. Birinci satırı hallettik. Bu arada tekrar işaretimiz var. Bu demek oluyor ki birinci satırı iki kere tekrar ettim. İkinci satırda da yine başta bir tekrar işareti var. Buraya geri döneceğim demek. Bunu aklımda tuttum. Yine S var. Okuyoruz. Fa, sol, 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 fa, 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 mi, fa, mi, re, re. Cümle burada bitiyor aslında. Yani ölçü çizgisinden sonra bitiyor. O yüzden bu cümleyi biraz daha küçültelim. Bu çok uzun oldu. Şuraya kadar deneyelim. Fa, sol, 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 fa, fa. Bakın ölçü çizgisinden sonraki notaya taştım. Çünkü cümle burada bitiyor arkadaşlar. Şu fa'ya kadar, çizgiden sonraki fa'ya kadar örnekliyorum. Fa diyez yani. Fa diyorum ama kısaca fa diyorum. Fa diyez olduğunu biliyoruz artık. Fa, sol, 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 fa, fa. Oraya kadar gelmiştik. Evet. Basit bir melodi. İki tane nota var sadece. Bir kere daha çaldım. Fa, sol, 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 fa, fa. Evet. Buraya kadar çalıştık. Kolay olduğu için hemen burayı e, geçebileceğinizi düşünüyorum. Fa, sol, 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 fa, fa devamı. Fa, mi, fa, mi, re, re. Bakın arkadaşlar yine ölçüyü dışına çıktım. Çünkü cümle burada bitiyor. Ee, şuradan başladım. Fa, mi, fa, mi, re, re. Burayı örnekliyorum şimdi kemanda. <clears throat> Fa, mi, fa, mi, re, re. Re telinde etiketlere denk geliyor notalar. Fa, mi, fa, mi, re, re yapıyoruz. Cümleyi birleştirirsem ya da sadece burayı bir kere daha çalayım. Fa, mi, fa, mi, re, re. Şimdi tamamını çaldım. Fa, sol, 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 fa, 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 mi, fa, mi, re, re. Bu çok önemli arkadaşlar. Bu cümleyi şu andan itibaren çalışın lütfen. Hatta benle çalmaya çalışın. üç, dört. Fa, sol, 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 fa, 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 mi, fa, mi, re, re.
Evet, bu bölümü yine videoyu durdurup özellikle bu kısmı çalışın arkadaşlar. Benimle birlikte çalın dediğim yerden itibaren o bölümü tekrar tekrar başa alıp çalışırsanız bu cümleyi çözmüş olursunuz. Devam ediyoruz. Şu Re'de kalmıştık. Sonra şuradan itibaren, yani yarım vuruşluklardan itibaren geliyorum. Mi, sol, fa, mi, re, si. Sol teline geçiyor burada. Do, re, mi. Cümle burada bitiyor. Yani şu mi, sol'den aldım. Mi, sol, fa, mi, re, si. Sadece bunu önce göstereyim isterseniz. Mi, sol, fa, mi, re, si. Zaten şu üç nota kolay olacak. Evet. Mi, sol, fa diyez. Bakayım bir dakika, emin olalım. Mi, sol, fa diyez, mi, re, si. Mi, sol, fa diyez, mi, re, si. Yine sol teli ikinci perde arkadaşlar. Mi, sol, fa, mi, re, si. Bunu çalışıyoruz. Çalarak gösteriyorum. Mi, sol, fa, mi, re, si. Burada artık sol teline geçtim. Sonra do, re, mi kaldı geriye. O da do notası yine üçüncü perde. Bu durumda sol telinde de hep perdelere geliyor baskılarım. Do, re, mi. Yani do'yu uzatacağım. Do, iki, re, mi. Cümlem burada bitiyor. Birleştirirsem yine bu kısmı arkadaşlar özellikle tekrar tekrar çalışın. Mi, sol, fa, mi, re, si, do, iki vuruş, re, mi. Evet. Burayı durdurup durdurup çalışıyoruz arkadaşlar başa alarak. Ve yine ne yapıyoruz? Her zamanki gibi satır başına dönüyorsunuz ve tamamını çalışıyorsunuz arkadaşlar. Hatta mümkünse birinci satır iki kez, sonra ikinci satırı iki kez çalmıyorum çünkü devamı var daha. Şimdi üçüncü satıra geldik. Üçüncü satırda cümlemiz zaten kısa, tek bir şey, tek bir hamlede çalabiliriz. Mi, sol, fa, mi, re, do, si yapacağız. Mi, sol'dan itibaren tek tek si'ye kadar geri dönüyoruz. Mi, sol, fa, mi, re, do, si. Tabii ki susu unutmadan hemen keman üzerinde gösteriyorum. Mi, sol, fa diyez, mi, re, do ve si de bitiriyorum. Si karar sesiydi. Mi, sol, fa, mi, re, do, si. Uzun bir si çaldım. Es var başta. Es, mi, sol, fa, mi, re, do, si.
De bitirdim arkadaşlar. Ve buradan itibaren tekrar işaretim olduğu için ikinci satırın başında hani demiştim ya ters yöne bakan bir tekrar işareti var. Bu tekrardan oraya dönüyorum. En başa değil. Yani o zaman şu oluyor. İkinci satırın başı şu bölüm buraya kadar geliyor. Sonra bir daha dönüyorsunuz. Yani şu bölümü iki kere çaldık. Gelelim diğer kısma. Yeni bir bölüm başlıyor. Yani şöyle diyebiliriz. Şarkının A bölümü, B bölümü, burası da C bölümü oluyor arkadaşlar. Şu an için üç bölüm var şarkıda. Yine başta bir S var. Yani sus var. Sus. Fa, sol, sol, la, fa, sol. Çok uzun bir sol. Dört vuruş. Fa, sol, sol, la, fa, sol. Fa'lar diyez. Bunu hep hatırlatacağım. Çünkü e, çok fazla burada hata yapılıyor. Unutuluyor. Ya natural basıyoruz ya diyez, böyle bir karışma, karıştırma oluyor genelde. Bana gönderdiğiniz videolarda da. Arkadaşlar konusu açılmışken bu çok önemli bir şey, şimdi söyleyeceğim şey. Keman, iyi keman çalmak istiyorsanız, yani iyi kemandan kastım başlangıç seviyesinde. Güzel sesler çıkaramıyorum diyen öğrencilerim var. Ya da hocam çaldığım şarkı e, melodisi dinliyorum ama o şarkıya benzemiyor diye sorulan sorular var. Neden benzemiyor biliyor musunuz? Çünkü yanlış nok- noktalara basıyorsunuz çalarken. Ee, mesela fa diyez basmanız gerekirken fa basıyorsunuz. Ya da fa basmanız gerekirken işte fa diyez basıyorsunuz. E doğal olarak melodi bozuluyor. O yüzden en çok şuna önem verin. Keman çalarken doğru noktaya mı basıyorum? Bakın bu çok önemli. Doğru noktaya basın arkadaşlar. Evet, hemen geri döndüm e, uyarımdan sonra. Fa, sol, sol, la, fa, sol. Hemen keman üzerinde gösterdik. Fa diyez, fa, sol, sol. Burada la boş tel alabilirsiniz. La, fa diyez, sol ya da dördüncü parmak alabilirsiniz. İki tane yöntem var. Fa, sol, sol, la, dördüncü parmak. Bu daha zor geliyor. Çünkü dördüncü parmağa basmak biraz zor. Fa, sol, sol, la, fa, sol. Solü uzatıyorum. Dört vuruş. İkisini de göstereceğim. Boş telli olan re telindeyim. Fa, sol, sol, la teline geçtim. La, yeniden re telinde. Fa, sol. Burada tel değiştirdiğim için e, mantıklı olan dördüncü parmağa basmak. Ama onda da dördüncü parmakta zorlanıyorsanız boş tel alabilirsiniz. Sizin tercihiniz. Bir de dördüncü parmakla olan şeklini gösteriyorum. Fa, sol, sol, la, fa, sol. Solü uzatıyorum arkadaşlar.
Bütün yay. Dört vuruş olduğu için. Evet. Bu kısma kadar geldik. Şimdi evet, teşekkür ederim. Yönetmenim hemen yeni sayfamızı açtı. Devamı e, bu dördüncü satır oluyor. Yine başta bir Es var. Mi, sol, fa, mi, re, do, si. Yok, burası değil. <laughs> Bir alt. Evet. Burayı çaldık. Fa, sol, sol, la, fa, sol dedik. Şimdi buraya devam ediyorum. Fa, mi, re, mi, fa, mi. Bu kısım. Fa, mi, re, mi, fa, mi. Şu sustan sonra tabii ki. Susları atlamayın arkadaşlar. Susları çalmayan öğrencilerim var. Sanki suslar üvey evlatmış gibi davranıyorlar. Yani susları yemeyelim arkadaşlar. Çok önemli. Çünkü şarkının ritmi bozuluyor. Yani orada durmadığınız zaman, nefes almadığınız zaman şarkı ritimden çıkar. Lütfen susları dikkate alalım. Evet. Es, fa, mi, re, mi, fa, mi çalarak gösteriyorum. Fa diyez, fa, mi, re boş tel, mi, fa diyez, mi, bu sefer de mi, dört vuruş oldu. Çalıyorum. Fa diyez, mi, re, mi, fa diyez, mi, bütün yay. Bir de konuşmadan çalalım. Uzun seslerde vibrato yapıyorum. Vibrato nasıl yapılır? Vibrato tekniği videomuz mevcut kanalımızda. Artık bu tarz şarkılarda özellikle dört vuruş, iki vuruşlarda vibrato yapın arkadaşlar. Yine çok fazla gelen bir yorum var. Hocam vibrato olmuyor, uğraşıyorum, yapamıyorum. Arkadaşlar vibrato bir iki haftada olacak olan bir şey değil. Videomda da belirtiyorum. Bir ay, iki ay uğraşacaksınız. Kötü sesler çıkacak, yapamayacaksınız. Ama lütfen pes etmeyin. Çünkü dediğim gibi bu bir iki haftada olan bir şey değil. Ben keman öğrencisiyken ben de bir iki ay uğraştım gerçekten vibrato yapmak için. O yüzden buna da lütfen sabırla üzerine gidin vibratonun. Onu da belirtmiş olalım. Evet, ne güzel değil mi yönetmenim? Böyle her konu, konudan konuya geçiyoruz. Ee, daha önceki videolarımızda işlediğimiz konu. Çünkü bu sorular çok geliyor arkadaşlar bana. Ee, bu ders videonun arasında da böyle küçük küçük sorularınızı yanıtlamış oluyorum. Önemli olduğunu düşünüyorum. Devam edelim. <clears throat> Şimdi şarkının C bölümünü de bitirdik ve nakarata geldik artık. Şarkının nakarat bölümü var. Yine bakın burada tekrar işareti. Şuradaki ters tekrar. O zaman bu bölüm şöyle başlıyor C bölümü. Fa, sol, sol, la, fa, sol, Es, fa, mi, re, mi, fa, mi. Tekrar nereye? Buraya. Es, fa, sol, sol, la, fa, sol, Es, fa, mi, re, mi, fa, mi çaldık ve artık nakarata geldik. Yine bir Es var. Bol esli bir şarkı.
Fa, sol, sol, sol. Hepimizin aklındaki melodi zaten artık bu. Fa, sol, la, sol, fa, mi, re, re. Bakın cümle burada bitiyor arkadaşlar. Bir kere daha anlatıyorum. Fa, sol, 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 fa, sol, la, sol, fa, mi, re, re. Cümlemiz burada bitti. Şimdi bunu da ikiye böldüm. Es, fa, sol, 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 fa, sol, la. Buraya kadar çalıyorum arkadaşlar. Evet. Fa, sol, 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 fa, sol, la. Yine ister dördüncü parmak, ister boş tel. Ee, dördüncü parmak tavsiye ederim. Ve zorlanıyorsanız da çalışın lütfen. Ee, bununla ilgili de bir video çekeyim. Özellikle dördüncü parmakla ilgili. Çünkü bununla da ilgili çok sorular geliyor. Hocam dördüncü parmağa basamıyorum. Evet arkadaşlar, bazı şeyler zor kemanda. Ama zor olan şeyleri üstesinden gelmenin tek yolu o zor dediğimiz şeylerin üzerine gitmek. Bu kadar basit. Yani dördüncü parmağı sürekli çalıştırırsanız eninde sonunda sizin için kolaylaşacaktır. Yani hep söylüyorum, yine söylüyorum. Sabır enstrüman çalmaktaki en önemli sermayedir. Ne kadar sabırlı olursanız o kadar başarılı olursunuz. Evet. Neydi nota? Bugün çok konuşuyorum. Fa, sol, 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 fa, sol, la. Evet, çalalım. Önce gösteriyorum. Fa, sol, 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 fa, sol, la. dört ya da fa, sol, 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 fa, sol, la teli boş tel yapabilirsiniz. Çalarak gösterdim. Boş tel olan göstereyim önce. Fa, sol, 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 fa, sol, la teline geçtim boş tel. Ya da re telinde hepsi. Fa, sol, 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 fa, sol, la. Dördüncü parmakla aldım la'yı arkadaşlar. Devam ediyoruz. Fa, sol, la. Sonra burada yine ölçünün yarısında bıraktım cümleyi. Fa, sol, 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 fa, sol, la. Şuradan devam ediyorum. Sol, fa, mi, re, re. İki tane re var. Bir sonda, ondan sonra diğer ölçünün başındaki re'ye kadar geldim. Cümle burada bitiyor çünkü. Sol, fa, mi, re, re. Nasıl çalınır? Sol, re telinde hepsi. üç, iki, bir, sıfır yapacağız. Sol, fa, mi, re, re boş tel. Sol, fa, mi, re, re. Bu arada size gösterirken parmağımı şöyle kocaman kaldırıyorum. Sol, fa, mi. Bunu keman çalarken yapmayın tabii ki arkadaşlar. Ben daha rahat görün diye parmaklarımı kaldırıyorum ama çok küçük. Sol, fa, mi, re, re. Bakın çok az kaldırıyorum. Çok uzaklaştırmıyorum parmağımı klavyeden. Bu da önemli bir ayrıntı. Sol, fa, mi, re, re. Bir kere daha gösterdim. Bu sefer konuşmadan çalıyorum.
Evet. Şimdi burada o zaman cümlenin tamamını çalıyoruz. Yani fa sol sol'den aldım. Şu re'ye kadar geldim. Fa sol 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 fa sol la sol fa mi re re. Bu bölümü özellikle şu andan itibaren, buradan itibaren tekrar çalıyorum. Çalışın arkadaşlar, durdurup bir kere daha gösterdim. Fa sol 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 fa sol la sol fa mi re re. Birinci cümlem buydu. Evet, hemen ikinci cümleye geldim. İkinci cümlem son satırın hemen ikinci notasından başlıyor. Mi, fa, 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 mi, fa, sol, fa, mi, re, do, do. Yine ölçünün dışına çıktı. Do da bitiyor. Böldüm yine cümlemi. Ee, şuradan aldım. Mi, fa, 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 mi, fa, sol. Buraya kadar çalışıyoruz arkadaşlar. Mi birinci parmak re telindeyiz. Mi, fa, fa diyez tabii ki. Mi, fa, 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 mi, fa, sol. Üçüncü parmak. Çaldım. Mi, fa, sol yaptım. Burayı çalıştınız. Hemen devamına bakıyoruz. Mi, fa, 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 mi, fa, sol, fa, mi, re, do, do. Şurası fa, mi, re, do, do. Şu bölümü örnekliyorum. Fa, mi, re, do, do. Do da artık sol teline geçiyorum. Fa diyez, mi, re, do, do yaptık. Birleştirirsem yine buradan itibaren lütfen çalışın. Mi, fa, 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 mi, fa, sol, fa, mi, re, do, do. Çaldım. Evet, bu bölümü çalıştık durdurup. Ve artık son cümleme geldim. Re, mi, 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 re, mi, fa, mi, mi. Evet. Re, mi, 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 re, mi, fa, mi, mi. Bu arada yine şarkının notalarını arkadaşlar e, ulaşmak istiyorsanız Instagram sayfamızda şarkının notalarını paylaşacağım. Bilginiz olsun. Instagram adresimize gelip bu şarkının notalarını telefonunuza, tabletinize, bilgisayarınıza indirerek e, çıktısını alabilirsiniz ya da doğrudan tablet üzerinden çalışabilirsiniz. Burada gösterdiğimiz notayı doğrudan paylaşacağım arkadaşlar. Evet, hemen bakıyoruz. Re, mi, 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 re, mi, fa, mi, mi. Hemen bir kere kemanda gösterdim. Re, mi, mi, mi yanlış yere bastım. Re, mi, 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 re, mi, fa, mi, mi de bitiyor şarkı. Gösterdim çalarak. Re, mi, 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 re, mi, fa, mi, mi.
Mi'yi yine uzatıyorum ve mümkünse vibrato yapmaya çalışıyorum. Bir kere daha gösterdim. Re, mi, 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 re, mi, fa, mi, mi yaptık. Ve böylece <clears throat> Bu Şehir Girdap Gülüm adlı şarkının çalışma videosunu bitirmiş olduk arkadaşlar. Videomuzun başında da söylediğim gibi arkadaşlar artık daha canlı, daha e, karşı karşıya olmak adına e, keman atölyeleri yapmayı planlıyoruz. Çok yakın zamanda konuyla ilgili yine Instagram adresimizde de YouTube kanalımızda da e, tam olarak duyurumuzu yapacağız. Buralarda birlikte karşı karşıya çalışmalarımızı gerçekleştireceğiz. O yüzden bizi takip etmeye devam edin dostlar. İsteklerinizi, çalmak istediğiniz şarkıları yorumlar bölümüne yazınız. Keman çalmaktan vazgeçmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.